Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beril'in Hunerleri YouTube kanalımda yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bahçede badem topluyoruz. Bu aralar hasat vakti. Keçi boynuzlarını topladık geçenlerde. Şimdi bademleri toplayacağız. Bunlar bitince de zeytin toplama zamanı gelir. Bu aralar çok yoğun bir tempo ile çalışıyoruz anlayacağınız. Allah bereket versin, mahsul bol olsun da çalışırız inşallah. Bildiğiniz gibi bademin faydaları saymakla bitmez arkadaşlar. Benim de kuruyemişler arasında en sevdiklerim içinde yer alıyor. Tazeyken çağla olarak çok tüketilir. Biz çağla olarak satmıyoruz. Genellikle bu şekilde kuruduğunda toplayıp toptan olarak satıyoruz. Tabii parakende olarak satsak daha karlı olur belki ama parakende satmak biraz daha zor olur bizim için. Satacak çevremiz çok fazla yok çünkü. Bir de kırma makineleri oluyor. Toptan alanlar kırdıktan sonra satıyorlar. Badem ağacı bakımı çok kolay olan bir ağaç türü arkadaşlar. Zaten hiçbir bakım istemediği için bizim bahçede çok fazla var. Çünkü ailemin esas işi seracılık olduğu için yan gelir olarak da bakımı kolay olan işlerle uğraşıyorlar. Hepsine yetişmek gerçekten çok zor. Zeytin, keçi boynuzu ve badem bakımı kolay olan türler arasında yer alıyor. Hiçbir masraf yapmaya gerek kalmıyor. Sulama yok, gübreleme yok, ilaçlama yok. Tabii bu anlattıklarımı yaparsanız verim daha yüksek olur ama yapmazsanız da sıkıntı olmaz. Hava çok soğuk olup don yaşanmadığı sürece ürün alırsınız. Yine de tabii sulama ve özellikle gübre kullanımına dikkat eder, vaktinde çapa yaparsanız elbette çok daha fazla ürün elde edebilirsiniz. Badem ağacı yetiştirmek de oldukça basit arkadaşlar. Badem çekirdeğinden badem yetiştirme ile ilgili video kanalımda mevcut. Yukarıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Su gerektirmeyen bir tür olduğu için özellikle kurak arazileriniz varsa badem ağacı yetiştirerek kurak arazilerinizi değerlendirebilirsiniz. Bizim buralarda özellikle orman vasfını yitirmiş olan arazileri kiralayıp zeytin, keçi boynuzu ve badem dikiyorlar. Bunlar bitki örtüsüne uygun ağaç türleri olduğu için devlet buna izin veriyor. Fazla işçilik istemiyor. Biz sadece toplanma zamanında bahçeye gidip ürünleri toplayıp gidiyoruz. Sallama işlemi de çok zor sayılmaz. Zeytin ile kıyaslayınca çok daha kolay arkadaşlar. Hatta portatif sallama makineleri de var. Onları da kullanarak kolaylıkla sallayabilirsiniz. Bizim genelde böyle bahçe uçlarına dikerler badem ağaçlarını. Yani çok böyle kullanmadığımız atıl olan alanları değerlendirmek için badem ağaçları dikilir. Bu yüzden biraz daha toplamak zor oluyor yokuş yerler olduğu için. Çok uygun alanlar değil. Topladıktan sonra da kabuklarını soymak gerekiyor arkadaşlar. Kabukları soyulmayanlar da oluyor. Dış kabukları soyulmayanları kendimiz kırıp tüketiyoruz. Kabukları soyulanları da toplayıp o şekilde toptan olarak satıyoruz arkadaşlar.
Kırarken de bu şekilde dik tutarak kırmanız gerekiyor arkadaşlar, ezilmemesi için. Ticari maksatla bu işi düşünen olursa fikir olsun diye paylaşmak istedim bu kısa videoyu sizlerle arkadaşlar. Ticari olmasa dahi küçük bir bahçeniz varsa bir ağaç dikerseniz evin badem ihtiyacını karşılayabilirsiniz. Hem de kendi emeğinizle yetiştirdiğiniz ürünün tadı ayrı lezzetli oluyor. Bu lezzete siz de bu şekilde varabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olabilmek için Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çiçek ve bahçe bakımına dair yepyeni bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın arkadaşlar.